Tamam. Şöyle elini koysana. İğnemi akış yönüm bu tarafa kilitledim. Bakın iğnemi şu şekil kilitlemiyorum. Bu bir hatadır. Ve geldik buraya. Burayı da aşağı doğru iğnemi yine kilitliyorum. Bir. Bunu kullanmıyorum. Tamam mı? Ne yapıyorum yine? Elimi bu şekil kullandım ya. Geldim sol tarafıma. Yine tepe noktasından elimi aldım. Yine burayı tutuyor müşteri. Şükran hocam iğneler. Ya dinlerseniz, yaparsanız kolay arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Tepe noktasından iki parmak ilerisinden. Bakın buradan geri, ta geride iğnelemiyorum. Bunu kullanmayacağım yine. Şişkinlik olmasın. Ben buradan yine kumaşımı, bakın kumaşın yönü her zaman akış yönü aşağı doğru bakıyor. Şu şekil çalışabilirdim. Bu kafanızı karıştırıyor işte. Ben bunu yapın istemiyorum. Kumaşın yönü aksın, temiz çalışın. Bakın yine temiz çalışıyorum. O kumaş bana lazım olacak. Aşağıdaki parçalar. <coughs> Çaprazımı isterseniz geniş yaparım, isterseniz dar yapın. Kumaşınıza göre. Benim iğneliklerim vardı bugün ama nerede bilmiyorum. Azizeciğim nasılsın? Bir tane otursana.
Teşekkür ediyorum. Seni izliyorum. Olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Dedim sürpriz yapayım onlara.
Azize Öztap'ı tanıyor musunuz arkadaşlar?
İyi yap.
O da Maya Akademi'den benim ekip arkadaşım. iki bin on üç yılından beri arkadaşım. Yine aynı şekil arkadaşlar, görüyor musunuz?
Hmm.
Bunu yapan var mı? Ama herkes bunu farklı yapıyor.
Bu modeli. Hocam hep yapıyorum ama demin sizin gösterdiğiniz şekilde.
Evet. Hocalar da farklı yapıyor. Herkesin tekniği farklıdır.
Evet hocam biz de onu içten elimizden böyle
Tekli şeyden bayağı.
Benim size anlatmak istediğim olay bu.
arkaya doğru. Hı hı.
Kumaşı bitirmiyorum.
Anladım.
Bir tane şaldan bile ben bu modeli komple yaparım.
Kumaş her zaman yana düşüyor.
Neden? Ona göre tekniğini bildiğin zaman kumaş çok kullanmıyorsun.
Anladım.
Önemli olan o zaten.
Kumaş çok katladığın zaman burada çok büyük bir potluk oluyor arkadaşlar. Potluğu da yok edemiyorsunuz bu sefer.
Aynen.
Bu da var yani.
Bu şekilde temiz çalışıyorsunuz. Azize çok hastayım. Öyle bir hastayım ki canım.
Geçmiş olsun.
Boğazım, sesim.
Şanslısın ama.
<laughs> Şükran hocam aynen bugün onu yordum zaten.
Şükran Hoca yanında.
Ben çok konuşmadım.
Olsun olsun, hiç sorun değil.
Çene çalmadım.
Hiç sorun değil bir tanem. Hiç sorun değil.
Hep o çalıştı.
Ne demek ne demek. Biz beraberiz. Sorun yok hayat.
Onun kolu ağrıyor, benim şeyim ağrıyor. Birbirimizi idare ediyoruz. <laughs>
Sıkıntı yok.
İki yamuk bir araya gelmiş.
Vallahi iki yamuktan memnun değil misiniz arkadaşlar? Yani lütfen.
<laughs> Aa.
Değil mi? Bu kadar işte yani.
O iki yamukluk değildir. İki kazazede.
Dileğin sesi çıkmıyor.
Ben alkışladım, olmaz mı en başta?
Evet arkadaşlar.
Bakın şiir gibi arkadaşlar, ne güzel değil mi?
Şimdi yapa yapa arkası açık kalacak. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Daha bundan bir tane daha çıkar.
Kumaşımızı son noktaya kadar kullanıyoruz.
Sen...
Peki bunda sayı önemli mi hocam? Sayısı önemli mi drapenin?
Hayır hayır. Kumaşını şey geniş yapmak istiyorsan geniş yapıyorsun. Genelde çapraz drapelerde dört tane ya da beş tane atılıyor da. Ya daha yoğun yapmak istiyorsan sık sık, o sana kalmış bir şey. Az yapmak istiyorsan e, şeylerini, drapelerin eşit bir şekilde geniş de alabilirsin. Hı hı, çoğaltabilirsin.
Çoğaltabilirsin.
Sana kalmış bir şey. Son bitiriyorum ben burada. Bunun hicabını e, Şükran Hocam yapacak. Siz bunu yapmayacaksınız. Bunu mu yapmak istiyorsunuz?
Ben size şimdi çok değişik bir şey göstereceğim.
Evet hocam.
Bunu mu yapmak istiyorsunuz şu an?
Yo, bunu yapalım.
Bunu yap.
Ben size farklı bir model daha öğreteceğim.
Arkadaşlar, kumaşımı bitirmedim ya. Burayı bitirdim. Burası kaldı açık. Bak bunlar sizin püf noktalar sizin için. İşinize yarayacak şeyler. Ben şimdi burada yama yapıyorum.
Kısa kısmı alırsın.
Bakın kumaşım var ya, şimdi bunu dolasam bile açık kalır. Bak görünüyor. Ve ben ne yapıyorum? Bununla yama yapıyorum. Alt zeminde bu kalacak. Bu görünmeyecek zaten. Şuraya bir iğne atıyoruz. Bir tane de buraya. Arkayı kapattım. Değil mi? Ama bu böyle kalmayacak.
Kısa tarafıyla.
Ve ben ön kısmı her zaman benim bir çalışma tekniğim vardır. Ben bunu kime gösterdiysem de gayet de memnun kalmışlardır. Size de onu söyleyeceğim. Bakın ben kumaşımı şu kadar katlamıştım ama bu kadar kullanmayacağım. Bana şu an lazım olan şu kadar içine gömeceğim. Şu. Buna iyi bakın. Şuradan geldim. Şuraya bir iğne atıyorum. Ve ben bunu geri götürüyorum. Şuraya da bir tane iğne atıyorum arkadaşlar.
Düz de böyle kapatabilirim. Gördünüz mü?
Evet hocam.
Bunu şu omuza alıyorum, düzeltiyorum. Şunu da bakın, şu, şu da çok önemli. Şu var ya, şunu geriye atıyorum. Şuraya ya dikiş ya iğne atıyorum ya kılçık. Bu da böyle geldiği zaman bunu yapıştırıyoruz ya. Bu şekil çok güzel duruyor.
Hı hı.
Bu bir teknik.
Evet, çok güzel.
Bir de aksesuar koyduğumu bitti. Ya önü her zaman onu kullanın. Bir. Bir.
Açma Ayşe, bir dakika açma.
Aksesuar koy çeksinler. Burayı da ne yapıyoruz? Şişimizi koymuştuk ya.
Spreyleyeceğiz.
Sprey yapıyoruz fönle. O donduğu zaman kalıp gibi kalıyor.
Bakın arkadaşlar, aksesuarı da taktık.
Veya şöyle çiçekler de vardı Şükran Hocam.
Efendim canım.
Küçük de var.
Üçüncü kat, evet.
Ha, aynen.
Ben elime geçti onu aldım. Daha küçüğü de var, o da var.
Değeri e, şey estetik.
Yani bu da var. Hani elime geçer, nasıl koymak
Nasıl koymak isterseniz.
Şöyle taşlar da var.
isterseniz arkadaşlar.
Ya da müşterinin
Kullanabilirsiniz.
Yani şöyle çiçekler var arkadaşlar.
isteğine göre. Çantam da var.
Gördüğünüz gibi. Sizin de şeyi kalmış bir olay yani.
İsterseniz bunu kumaşımız hani benim bunlar çalışma kumaşı için aldığım için ben bunları bir buçuk metre almışım. iki metre değil bu. Ben niye diyorum müşteriden iki metre isteyin? Bunun yarısını daha düşün. Daha büyük olacak. Bununla bir duvak yapabiliriz. Buraya iğne kilitledim. Buraya da kilitlemiştim. Şu ucum şu kadar sarksın. Şuradan. İsterseniz böyle bir teknik yapabilirsiniz. Orta kısmımı belirliyorum. Şu kadar sarksın bize yeter.
Evet.
Kumaşımız az olduğu için az sarkıtıyorum arkadaşlar. Ama iki metre istediğiniz zaman emin ol ki bayağı işinize yarıyor ve çok da rahat oluyor. Orta kısmını belirliyorum. Şuradan bir tane duvak yapıyorum. İğnelerim hiç gözükmeyecek şekilde içine gömüyorum iğnelerimi arkadaşlar. Drape yaptığım kısımdan var ya, içten böyle iğnemi içten atıyorum. Türbanda iğne gözüküyorsa usta olmamışsınız demektir. Bakın katlıyorum. Bazen beni salonda yapıyorlar, eleman da yapıyor. Ben paylaşıyorum, sonra bakıyorum iğne var. <laughs> Kaldırıyorum tekrar. Bakın şekil.
Aynı şekilde bu tarafı da yapıyorum.
Hangisi? Demin ben yaptım.
Duvak oldu.
Böyle. Hmm.
Devam edeyim mi? Yeter mi?
Neler var?
Yeter yeter. Diğer şeyi de görelim hocam.
Onu beğendim.
Şükran Hoca'nın şey yaptı seyredelim.
Bu şekil.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel oldu.
Nasıl buldunuz arkadaşlar?
Çok güzel.
Çok güzel.
Şimdi bunun hicabını yapalım mı? Bunu anladıysanız bunu uygulama yapmayalım. Vakit kaybı olmasın.
Salcomp Kozmetik'e teşekkür ederiz.
Direkt çapraz bu var ya hijab.
Evet.
Şükran hocam onu yapsın.
Çapraz değil de ben başka bir şey göstereceğim arkadaşlara.
Öyle mi? Tamam, başka bir şey olsun o zaman.
Farklı bir
Ha?